Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçiyoruz. Burası Christmas Market Edinburgh. Her sene gelenek halinde kırk beş gün boyunca Christmas Market kuruluyor. Burada sıcak şaraplar falan yapılıyor. İnsanlar alıp burada içiyor. Ondan sonra bu şekilde bütün yörenin şeyleri var. Yiyecekleri, içecekleri. Herkes ayrı bir stand açmış bu şekilde. Bu şekilde burası. Karşısı Edinburgh Kalesi. Arkadaşlar şöyle tanıtayım size. Burası Germany sosis, Alman sosisi yapıyorlar burada. Havanın o kadar soğuk olmasına rağmen o kadar çok kalabalık ki, o kadar çok kalabalık ki anlatamam. Öyle. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle. Gezmeye devam ediyoruz. Demin şurada kestane gördüm. Kestane sadece bizim yöremize, Türkiye yöresine ait değil. Fransızlar da kestane yapıyormuş. Fransızlar da yapıyormuş. Arkamda bir Türk aile var. Bu şekilde. Bütün yörelere ait her şey var. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Kestaneci geride kaldı mı? Yok, burada. Heh, kestaneci burada. Bakın. Bizim yöremizin kestaneleri de var burada. Ablam yapıyor. Bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar. Bütün yörelerin yiyecek ve içecekleri mevcuttur. Ama maalesef sadece Türklere ait bir şey yok. Neden yok onu da bilmiyorum. Şöyle kalabalığa bakın. Herkesi Edinburgh'u gezmeye, görmeye davet ederim yani. Gerçekten harika bir şehir. Herkesin görmesi gereken bir şehir. Bu şekilde bakın. Bu şekilde bakın, her taraf insan dolu. Sokak, cadde, her taraf insan kaynıyor. Gerçekten gezmeye değer bir şehir. Tarihi eseriyle bilinen bir şehir. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle.